DJ Mat ses ve ışık sistemleri. DJ Mat ses ve ışık sistemlerinde şu an 2 adet Mevlana Semazen kristal ürünün çalışmasını izliyoruz. İki ürünümüz de iki ayrı mekanizma üzerinde. İkisi de bildiğimiz semazenin görüntüsünde dönüş sağlayan bir ürün. Yalnız bu ürünlerden bir tanesi adaptörle çalışıyor ve pille çalışıyor. Diğeri normal pille çalıştığı gibi bir de güneş enerjisi sistemiyle çalışıyor. İki ürünümüzün de alt mekanizmasında ledlerimiz mevcut. RGB. RGB ledlerle birlikte çok güzel ve şık bir görüntü oluşturuyor. Ürünlerimizi ofislerinizde, ofis masalarınızda, evinizin bir köşesinde çok rahat dekoratif bir şekilde kullanabilirsiniz. Çok şık bir görüntüsü de kristal camdan yapılmış olması da evinizde size bir rahat ve keyifli bir ortam yaratacaktır. DJ Mat ses ve ışık sistemleri. Daima öncü ve güncel ürünleri sizlere sunan.